71 yılında Hollanda'ya gitmiştim. Babam götürmüştü. Ve orada bir ay kaldıktan sonra tekrar köye döndüm. Geldim. Bundan sonra renkli kıyafet giyim hastalığı başladı bende. Değişik renklerde. Ve ismimi köyde Modacı Kadir Oda ismi olarak taktılar. Yani lakap. Sokaklarda gezerken bazıları gülümsüyor, bazıları klas, bazıları diyor enteresan, yakışmış. Çoğu da gülerek geçiyor. Ben de hiç aldırış etmiyorum. Kim ne derse desin, ben kendime göre giyiniyorum yani. Başkalarını ilgilendirmiyor beni.